Merhaba, online falcılar nokta com Firuze'ye hoş geldiniz. Yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar. Efendim, ben şimdi kartlarınızı karıştırıyorum. Ne değerlendireceğiz? Temmuz ayı astrolojik yorumunuzu değerlendireceğiz tarot destekli olarak. Efendim tabii burada her zaman bunu belirtiyorum, yine söyleyeceğim. Hiçbir yorum kişiye özel değildir. Eğer kişiye özel yorumlar almak istiyorsanız bize aramanız gerekiyor. Kendi bilgilerinizi vererek kişiye özel yorumlar alabilirsiniz. Bunun için ne yapmanız lazım? E, online falcılar nokta com sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Oradaki uzman arkadaşlarımızla görüşebilirsiniz. Türkiye'nin en iyi uzmanlarıyla birebir konuşarak da kendi özel açılımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bunu da hatırlattıktan sonra bakalım yay burçları Temmuz ayını dört hafta boyunca değerlendireceğiz. Bakalım neler yaşayacaklar, neler olacak, hangi güzellikleri getirecek Temmuz onlara. Efendim sevgili yaylar, bakıyoruz hemen. Evet, e, Temmuz ayının ilk haftasında özellikle e, akılcı olmayan bir karar vermekten e, özel olarak imtina etmeli sevgili yaylar. Çünkü eğer bir konuda karar vereceklerse öncelikle öğrenebilecekleri ne varsa hepsini öğrenmelerinin gerekli olduğunu gösteriyor kartlarımız. Yine e, Temmuz ayının özellikle ilk haftasında bir güven konusuyla ilgili e, bazı olaylar gündeminizi teşkil edebilir ya da işte kendi konforunuzla ilgili e, bazı konularda da bazı çalışmalar yapmanız gerekebilir. Yine ilk haftanıza baktığımda e, eğer e, hayatınızda bir aşk acısı söz konusuysa bu aşk acısının artık sizi yavaş yavaş da terk edeceğini görmekteyim. Yine baktığımızda ilk haftanıza e, belli bir konuda kalabalıkların içerisine girip çıkmanız gerektiğini, böyle sürekli bir kalabalık, sürekli bir insan yığınıyla iç içe olmanız gerektiğini söylemekte kartlarımız. Yine ilk haftanızda e, birazcık böyle kendinizi soyutlamak isteyebilirsiniz. Kalbinizi, zihninizi başka kimseye açmak istemiyorum. Tek başıma kalmak. Aslında yaylar için ne kadar da zordur bu. Onlar hiç sevmez yalnız kalmayı ama tek başıma yalnız kalmak istiyorum diyebilirsiniz. E, bu konuda e, bir konuda yine size ikinci bir şans isteyebilirler. O da böyle bir konuda gündemde çünkü. Bu bir aşk ilişkisi olabilir, belki bir iş ilişkisi olabilir. Onu şu an göremiyorum tabii. Fakat e, bir döngü kartı, bir ikinci şans kartı. Bakın burada bir tecrübe kartı da ilk haftanıza eşlik ediyor sevgili yaylar.
Yine ikinci haftanıza bakmak istiyorum. İkinci haftanızdaysa eğer bir konuda duygusal ilişkiniz ya da iş ilişkinizde başka bir seviye, ileriye bir seviye taşımak istiyorsanız, bir tık daha yükseltelim şu seviye diyorsanız biraz beklemek zorunda kalabilirsiniz. Çünkü ilk hafta bunlarla ilgili olarak çok da olumlu enerjiler almayacaksınız. Birazcık zaman tanıyabilirsiniz ilişkilerinizde. Yani bir seviye atlatmak istediğiniz ilişkiniz varsa, hani Temmuz'un ikinci haftası değil de mesela üçüncü haftasında bunu bakacağız yine onun da çünkü enerji durumlarında yapmak istiyorum ya da bu konuda konuşmak istiyorum durumunu da tercih etmeniz bence sizin açınızdan daha olumlu sonuçlar verecektir. Fakat yine ikinci haftanızda da e, bir denge kartı görünüyor. Yani olumlu sonuçlar alabileceğiniz belli beklentilerinizin olduğu konularda ve yine e, bunun sonucunda çok da neşeli olabileceğiniz bir hafta olduğunu söyleyebiliriz ikinci haftanızın. İkinci haftanıza yine baktığımızda e, stresle ilgili eğer bir takım sağlık sorunları yaşadıysanız, işte kafanızda artan bir takım problemler varsa bunların hepsini de geride bırakacaksınız. Böyle kuş gibi serbest, hür ve çok çok şen günler geçirebileceksiniz. Ve çünkü bu da şuna da bağlı olabilir. Çünkü bakın kehanet kartlarımızda bu da var. İkinci haftanızda bir yüzleşmeniz, bir girişiminiz ve bundan doğacak bir zaferle kazanma kartı da size eşlik ediyor efendim. Yine ikinci haftanıza baktığımızda bazı konularda eğer atılımlar yapacaksanız, bu ilk haftanın ilk günlerinde de kararsızlık zaten var demiştim size. Eğer bir ilişki işte ikinci bir e, aşamaya taşımak istiyorsanız biraz bekleyin demiştim. Yine burada da haftanın yedinci gününde de e, eğer e, bazı konularda işte karar verecekseniz özellikle tekrar gözden geçirin. Net kararlar, net adımlar atmayın diyor bize kartlarımız. Ve yine e, ikinci haftada egosu çok yüksek insanlarla da uğraşmamız gerekebilir. Bağlanma korkusu olan bu iştir, aşktır, dostluktur. İşte bilemiyoruz bunu artık şurada. E, bu tip insanlarla da yine bir böyle problemler yaşayabileceğiniz bir ikinci haftada olabilir. O yüzden bu tip insanlara karşı dikkatli olmanızı öneriyorum. Üçüncü haftanıza geldiğimizde, üçüncü haftanızda e, böyle Böyle sanki şu fırsatı keşke kaçırmasaydım diyebilirsiniz. Hani elinizde bir fırsat geçmiştir ama biraz geç kaldığınız için özellikle iş konularında eğer çalışan bir yaysanız o fırsatı niye kaçırdım diyebilirsiniz ama e, Ya o an için o fırsatı kaçırmış olmanız belki de size ilerleyen dönemde, yani büyük resme baktığınızda çok da büyük artılarla dönüş yapacaktır. Dördüncü haftanın, üçüncü haftanıza yine baktığımızda e, adil ve uygun kararların alınacağını görmekteyim. Doğru bildiğinizi yapmanızın gerektiğini görmekteyim ve inançlarınızı savunmanız gerektiğini görmekteyim. Yani enerjiler size adaleti getirecek. O nedenle hani ikinci haftada yapmak istediğiniz bir şey varsa biraz erteleyin demiştik ya. Üçüncü hafta adil olarak sonuçlarını alacağınız için giriştiğiniz her işte ve her oluşta üçüncü hafta bunları yapabilirsiniz. Fakat biraz belli bir konuda takıntılı, saplantılı işte e, durumlarda yaşayabilirsiniz. Bunlardan birazcık uzak durmanız gerekebilir. Üçüncü hafta biraz yalnız kalmak isteyebilirsiniz. Aslında bunun tam anlamı yalnızlık değil. Şöyle söyleyeyim. Boş kalabalıklarla görüşmek istemeyebilirsiniz. Yani benim işte kime ihtiyacım var? Kimin enerjisi bana iyi geliyorsa onunla görüşeyim olayı sizde birazcık böyle daha içselleştirilmiş bir hale gelmiş olabilir. Ee, yine dördüncü haftanıza da hemen bakmak istiyorum sevgili yaylar. Dördüncü haftanızda zor bir durum yaşadıysanız, uzun vadeli artık bunun bitse de kurtulsam, ya bu hiç böyle bitmeyecek mi, yılan hikayesi oldu dediğiniz zor bir durumunuz varsa bu zor durumun artık geçeceğini göreceksiniz. Bir kader çarkı kartınızda çıkıyor. Hayatınızın düzene gireceğini göreceksiniz belli bir konuda ve bu konunun artık hayatınız boyunca tekrar belki de olumsuz bir şekilde karşınıza çıkmayacağını da göreceksiniz efendim. Güzel bir ay kapanıyor sizin için sevgili yaylar. Evet, yine dördüncü haftada da bitirmek zorunda olduğunuz bir projeniz varsa ya da ailenizle ilgili bir konuyu sonuçlandırmak istiyorsanız, işinizle ilgili bir konu da olabilir bu. Bu projenizle ilgili bir küçük aksaklık belki çıkabilecek. Fakat bu sizin birazcık daha güçlenmenizi de sağlayacak, özgüven kazanmanızı da sağlayacak. Belki bir adım geriden bir şeyleri takip etmek yaptığınız hataları tekrar görmenize, kontrol etme olasılığınızın da artmasına yol açacak. O nedenle yine güzel bir kart bizimle birlikte oldu. Ee, yine üçün, dördüncü haftanızın son kartına baktığımızda e, pek fazla, biraz önce yine üçüncü haftada bunu görmüştüm. E, grupla ilgili ya da ne bileyim çok insanla ilgili bir şey yapmak istemeyebilirsiniz. Ya da bir çalışan yaysanız eğer tek başınıza ben bu işi götürürüm deyip işte tek başınıza, işte ortaklığınız varsa oradan ayrılmak isteyebilirsiniz. Ya da işte bir böyle bir üst kalitede bir işi beraber bir ekip çalışması halinde yapıyorsanız işte ben tek başıma yapacağım bu işi diyebilirsiniz. Böyle bir durumunuzun da olabileceği görünmekte. Yine baktığımızda sorumluluklarınızla ilgili e, bir takım konular gündeminizi teşkil edebilir Temmuz ayının dördüncü haftasında sevgili yaylar.
Hemen bakalım bu ayda neler yaşayacağız en çok, tematik kartlarımız bize neler söyleyecek. Bu ay bazı konular için sabırlı olmalısınız sevgili yaylar. Tevekkül etmeniz gereken bir döneme giriyor olabilirsiniz. Yine bu ay e, yabancı insanları biraz dikkatli e, değerlendirin. Çünkü yabancılardan zarar görebileceğinizi de gösteriyor kartlarımız. Onlara karşı biraz dikkatli olmalısınız. Fakat yine bu ay özellikle yeni başlangıçlar yapabileceğiniz bir ay olacak ve verimlilikle sonuçlanacak. O nedenle de mutlu, verimli, şanslı, bereketli bir ay olacağı benziyor Temmuz ayı sizin için inşallah efendim. Evet, burada Temmuz ayının son, yorumlarının da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Yine gelecek ayda ve haftalarda da görüşmek üzere. Hepinize esenlik dolu bir ömür, esenlik dolu hafta, esenlik dolu bir ay diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.